Dubai şeylerini deniyor. Şok'tan aldım. Bunu da A yüz bir'den aldım. Şimdi bakalım. İçinden çok çıkmıyor. altmış dokuz T L'ydi fiyatı. Böyle küçük bir şey. Görüntüsü şu şekilde. Bir tadına bakalım. Tadı güzel. Dubai çikolatası diye alınmaz. Çok beğenmedim. Şimdi şöyle. Hmm. Daha çok böyle kuru. Hmm, tadıyoruz. Bakalım. Güzel değil. Bir de yetmiş beş T L'ydi fiyatı bu arada. Böyle kıyır kıyır. Sert yani, dışında çikolatası var. Açıkçası beğenmedim. Bir önceki paylaştığım Dubai çikolatası denediğim video vardı. Oradaki Dubai çikolatası gerçekten güzeldi. doksan dokuz liraydı onun fiyatı mesela.